Soğuk bir İstanbul akşamından selamlar, sevgiler. E, bu akşam farklı bir ligden size bir maç yorumu yapacağım. Akın Hocam hafta başında e, cumartesi günü Bursaspor'la Karşıyaka'nın karşılaşacağını ve maçın televizyondan canlı yayınlanacağını söyleyince ben de bu maç üzerine e, maç oynandıktan sonra bir iki söz söyleyeyim diye düşündüm ve e, Akın Hoca'yla bu konuda sözleşmiştik. Yani Bursaspor Karşıyaka gerçekten müthiş bir karşılaşma. Yani her iki takım da sahada varını yoğunu ortaya koyan ve kırk bin kişilik bir koronun önünde oynanan bir maç oldu. Yani müthiş bir atmosfer. Yani Süper Lig bu Karşıyaka'yı, Bursaspor'u, Kocaeli Spor, yani sayamadığımız Sakaryalar, bir, bir sürü takım böyle e, taraftar potansiyeli olan bir sürü takıma Süper Lig şu anda muhtaç görüyoruz. İşte Süper Lig'de birçok takımın seyirci sayısı iki üç bini geçmiyor. Burada e, futbolun kalitesini bence e, düşürüyor. Müthiş bir taraftar oyununda oynanan karşılaşmaya da müthiş bir futbol oynayan Karşıyaka'yı gördük. Gerçekten Karşıyaka sanki kendi sahasında oynarmışçasına maçın başında bilhassa ilk yarı yani maçı ikiye üçe git götürecek pozisyonlara girdi. O kadar çok gol e, kaçırdılar ki yani maçı ilk yarıda kopar, koparabilirdi Kafkaf ama bunlardan da e, faydalanamadılar ve önemli bir e, karşılaşmadan üç puanı elinin tersiyle itti diyeceğim. Yani şuraya not almışım. Neler kaçtı neler. O kadar güzel bir futbol oynadı ki Karşıyaka takımı. Savunmada sert, orta alanda teknik, hücumda işte hücumda bir zaafı vardı, beceriksizdi. Eğer hücumda becerikli olabilseydi o kırk bin kişilik, kişilik koronun karşısında bilhassa ilk yarı e, maçı alıp e, gidebilirlerdi. E, helal olsun Karşıyaka takımından ben böyle bir performans beklemiyordum. Son haftalarda e, sallantı içerisindelerdi. E, Mustafa Reşit Akçay'ın da koltuğu sallanıyordu. Ama baktığımız zaman Karşıyaka takımı bir direnç koydu oyuna, bir teknik koydu, bir kalite koydu. Bir son vuruş zaafından bence bugünkü karşılaşmadan e, üç puanla ayrılamadı. Yani müthiş bir mücadele oldu ama Yani Karşıyakalıları bilhassa özellikle kutluyorum. İki takımın oyuncularını da kutluyorum şu açıdan. Yani skor alınmamış olmasına rağmen sakatlık olduğu bir pozisyonda atağa çıkarken belki de rakibini eksik yakalamışken oyunu durdurup e, rakibi yerdeyken topu taça atması. İşte yani futbolun e, ne kadar güzel bir duyguyla oynandığını bize gösterdi. Yani futbol bir sonuç oyunu, anlık bir oyun. Ama her şey e, böyle kazanmak için her şeyin mübah olduğu bir oyun değil. Bunu da bize Karşıyakalı ve e, Bursasporlu futbolcular gösterdiler. Onlara e, ayrıyetten ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten bu atmosferde, bu e, gerginlikte bu kadar e, sakin kalıp bu kadar centilmence davranmak her futbolcunun yapacağı bir iş değil. Bunu gerçekleşen arkadaşlara da ben buradan ayrıyetten bir futbol sever, bir yorumcu olarak e, teşekkür ederim. Tabii ikinci devre yorulan bir Karşıyaka. Gerçi zaman zaman yine kontrata çıktı ama o ilk yarıdaki temposu yoktu. Çünkü e, skoru alıp dinlenmeye, dinlenmeye fırsat bulamadı. Tuzak oyununu oynayacak fırsatı bulamadı. Gene aynı oyununu devam ettirmeye çalıştı. Ama bu zamanda işte dakikalar geçtikçe de yorgunluk ön plana çıktı. Ve bu yorgunlukla da e, maçın son bölümünde oyunu e, Bursaspor'a e, teslim ettiğini gördük. Ama Karşıyaka iyi futbol oynadı gerçekten. Yani e, Mustafa Reşit Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Yani şu anda ben bu lige çok hakim biri değilim. Ama o andaki ya, takımın camianın içinde e, ne tür bir yaptırımlar yapılıyor, yani maddi durumlar nedir, oyuncu kapasiteleri nedir, transfer durumları nedir, e, bilgi sahibi değilim ama Karşıyaka'nın sezon sonuna kadar yapacağı en önemli iş Mustafa Hoca ile devam etmektir. Eğer bir teknik direktör değişikliğine giderlerse inanın şu bulunduğu konumdan daha daha aşağı gitme ihtimalleri var. Çünkü bugün oynanan oyun gerçekten çok güzeldi ve Karşıyaka'ya yakıştı. Tabii Bursaspor açısından baktığınız zaman müthiş taraftardan bahsettik. Büyük bir avantajı var. Yani küçümsememek lazım. Ben üçüncü lig birinci grup maçı bu karşılaşma. Ben bu kadar yüksek bir kalite beklemiyordum inanın. Yani oyuncularda yüksek bir kalite beklemedim. Gerçi birçok oyuncunun Süper Lig geçmişi var. T F F birinci Lig geçmişi var. Ama hem oyun hem oyuncu kalitesi bence iki takım açısından da üçüncü Ligin çok üstünde. Bu grupta ayrıca önemli takımlar var. Düzce, Kütahya, Silifke, Muş, Elazığ, bunlar yani ligin önemli takımları ve e, yatırım yapan takımlar da var grupta. Yani bu Bursaspor'un e, bu kadar puan farkıyla öne geçmesi kolay bir şey değil bu grupta. Yani öyle Bursaspor büyüklük, camianın büyüklüğüyle kazanılmış bir şey değil bu. İcraatla kazanılmış bir şey bu. Hem taraftar desteği hem de oyuncuların e, gösterdiği performansla kazanılmış e, bir başarı bu. E, tabii yani bu beraberlik Bursa'ya yaradı mı dersen şu açıdan en yakın rakibine, yani Düzce Spor, gerçi onlar kazanırsa e, belki puan farkı biraz düşebilir ama Karşıyaka'yı en azından dört maçlık bir arada tuttu. Yani bugün on dört on beş maç, devre sonuna kadar otuz maçın yani yarısına gelmiş bir ligde dört maçlık bir avantaj bir rakibine karşı e, çok önemli. Bursaspor e, bunu sağlamış oldu. Yalnız oyun olarak Bursaspor'u bilhassa yetmiş dakikaya kadar ben biraz düşük gördüm. Yani konsantre olamadılar. Rakibe e, çok alan bıraktılar. Savunmada e, çok hata yapıp kendi yaptıkları hataları e, savunma oyuncuları kendi kap- kendileri kapattılar. Orada can siperhane davranıp topu e, kendi vücutlarını topun önüne atarak orada e, takımın gol yemesini önlemeleri e, bir takım için çok önemli bir artı. İşte bu da seyirci birlikleriyle oluşan bir olay, bu mücadele gücü. E, Bursaspor bunları yapabiliyor. Tabii çok önemli oyuncuları var. Musa gibi, Ahmet İlhan gibi, İlhan Depe gibi Süper Lig oyuncuları, Süper Lig görmüş oyuncular bunlar. Bursaspor'un oyun kalitesini yükseltiyorlar ama Musa ile biraz Ahmet İlhan'ı gergin gördüm bu karşılaşmada. Biraz daha sakin kalabilselerdi Bursa'nın oyunu daha üst seviyeye çıkabilirdi. E, tabii pozisyonuna girmekte zorlandığını gördük. Yani yetmiş dakika civarına kadar işte İlhan'ın kaçırdığı zannederim bir pozisyon var. Kale altı pas köşesinde kafayla dışarı attığı pozisyonun dışında öyle çok da net pozisyona e, girdiğini e, yani girdi tabii, mutlaka girdi. Atak yaptı ama karşısında da e, bugün çok konsantre bir takım vardı. Yani Karşıyaka'ya karşı bugün oynamak gerçekten çok zordu. Bursaspor için beraberlik iç sahada bile olsa e, hiç fena sayılmaz. Oyun tutturamadığı bir gündü çünkü. Yani oyunu tutturamadığın zaman da skoru alamıyorsun. E, ikinci yarı daha iyi oynamaya başladı. Oyuncu değişiklikleriyle daha olumlu futbol oynamaya başladı. Daha atak futbol oynamaya başladı. Rakibin de yorulmasından faydalanarak Bursaspor'un atak üstünlüğünü ele geçirdiğini gördük ve bilhassa karşılaşmanın son on beş yirmi dakikasını maçı belki tek kaleye çevirerek tamamladı. Çok pozisyon var mı dersen belki çok pozisyon yoktu ama çok atak vardı, çok istek vardı, çok oyunda birliktelik vardı, beraber hareket etme vardı. Bu ikinci yarı e, Bursaspor için bence olumlu. E, tabii e, Son dakikalarda belki bir gol atabilse oraya gelmiş kırk bin taraftarı çok daha sevindirecekti. Ama futbolda bazen iyi günün olmadığı zaman hani derler yenemiyorsan yenilme. Bugün Bursaspor için öyle bir gündü ama genel olarak tabii Anıl'ın da başarılı oyunu, bugün alınan bir puanda kaleci Anıl'ın kurtardığı iki üç tane çok net gol pozisyonu var ve Anıl'ın kurtarışlarıyla da bugün alınan bir puan artı hanesine yazdı. E, Bursaspor takımı yani ligde namağlup şu anda. Belki bugün gol atamadı ama on dört maçta otuz dört gol atmış bir takım. Yani, yani üç gole yakın bir ortalamaya gelen bir orta şey bu, başarı bu. O açıdan bugünkü maç belki sıfır sıfır bitti ama Bursaspor ne kadar golcü bir takım olduğunu bundan evvelki karşılaşmada gösterdi. Bursaspor mutlaka bu ligi büyük ihtimalle birinci sırada bitirecektir. Son olarak da benim şahsi görüşüm, Türk Futbol Federasyonu bu maça e, V A R e, şeyini, V A R sistemini uygulatmalıydı. Çünkü ben hakem için bir şey demeyeceğim. Hakem bir şeyler yapmaya çalıştı ama her iki takım adına da V A R'a muhtaç pozisyonlar vardı. İşte penaltılar vardı, kartlar vardı, itirazlar vardı. Yani bunlar birçoğu, birçok pozisyon V A R'a muhtaç kaldı. Biz net olarak da onu çözemedik. E, canlı yayın varsa V A R'ı da uygula. Ne olacak yani ikincilikte, üçüncülükte V A R uygulanmaz diye bir kanun mu var? Yani bu maç bence tam V A R'ın uygulanacağı bir karşılaşmaydı ama Türk Futbol Federasyonu başka işlerle uğraşmaktan böyle küçük detayları bence kaçırıyor. Çok da iyi olurdu. O zaman belki daha adil kararlar verilmiş olabilirdi. Güzel bir maç oldu. Güzel bir T F F üçüncü Lig birinci grup maçı seyrettik. Ekol T V'ye de buradan teşekkür etmek lazım. Ee, güzel bir yayın yaptılar ve bizim evlerimize kadar bu önemli maçı getirdiler. Belki bundan sonraki karşılaşmalarda da tekrar Bursaspor ve Karşıyaka'nın maçlarını seyreder, değerlendiririz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.